Mütevazi bir mescitti. O mescidin minberi de bir hurma kütüğünden ibaret idi. Fahri Kainat Efendimiz ona dayanır, ona dayanır ve halka hutbesini irad ederdi. Ancak aradan aylar geçtikten sonra Ansar'dan oğlu neccar olan, marangoz olan bir kadını emrettiler. Çocuğuna söyle bana 3-4 merdivenli bir minber yapsın. Hutbelerimi onun üzerinden irad edeyim. Halk beni görsün ve dinlesin dedi. Minber yapılıp ondan sonra getirilip yerine kondu. İlk minber bir hurma kütüğüydü. Hurma kütüğü rakip istemiyordu. Çürüyeceği ana kadar Resul-i Ekrem'in gökten nurla, yümünle, bereketle gelen elinin kendisine dayanmasını istiyordu. Hurma kütüğünün yer değiştirmeye tahammülü yoktu. Mescid bir kere öyle yapılmış ve yıkılıncaya kadar devam etmek istiyordu. Kütüğün rakibi minber kütüğün yanına konmuştu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam minbere tırmanmıştı. 20'ye yakın sahabi naklediyor. Bu vaka Buhari, Müslim vesaire kütüb-ü hadisiyede mütevatir olarak nakledilir. Bu vakaya inanmamayı kelamcı açısından ele alacak olursak küfürü melhuzdur. Allah muhafaza buyursun. Sair mucizat gibi değildir, mütevatirdir bu vaka. Resul-i Ekrem hutbeden, minberden hutbesini irat buyuruyordu. Kütük terk edilmişti. Cemaat dikkat kesilmiş Resul-i Ekrem'i dinliyordu. Birden Resul-i Ekrem'in sesini bastıracak bir ses yükseldi. Her birisi başka şekilde anlatır onu. Kimisi yavrusundan ayrılan devenin feryadı gibi, kimisi inleyen bir insanın feryadı gibi bir sesti derler. Ses öyle yükseldi ki cami lerzeye geldi. Halk ona dikkat kesildi. Ses kütüğün bulunduğu yerden yükseliyordu. Dikkatli dikkatsiz hatta bir kısım sahabi kütüğün o dakikada içi şak olduğunu dahi kaydediyorlar. Resul-i Ekrem meseleyi anlamıştı. Hutbeyi bırakıp minberden aşağıya inmişti ve karla huzur içinde kütüğe doğru yaklaşmıştı. Ellerini üzerine koyup bir şeyler söylemişti. Dudaklar deprenmiş, kütüğe vaitte bulunulmuştu. İstersen seni şu mescidin bir köşesine koyayım. Çürüyünceye kadar orada kalıver. İstersen böyle olarak Allah Celle Celaluhu seni cennette ebedi meyve verecek bir ağaç haline getirsin.
İstersen burada dur, istersen başka yerde fani ol. O cennette meyve verecek bir ağaç haline gelmeyi tercih etmişti. Allah Resulü sıvazladığı için de feryadı durmuştu ve şöyle buyurmuştu: eğer iltizam etmeseydim, okşamasaydım bu sesi kıyamete kadar duyacaksınız buyuracaktı. Kütük feryat ediyordu. Yerinden kaldırılmak üzere ona parmak dokunulmuştu. Sen şöyle az kenara çekil, yerini minber aldı senin denmişti. O müfarekate Ahmediye'ye dayanamamıştı. Siz o mescide gidiniz, sonra direğe dokunuveriniz, duvara el atıveriniz, her şeyin feryat ettiğini göreceksiniz. Var ise kulağınız, var ise duyan kalbiniz, idrak eden şuurunuz ve hissiniz, duyacaksınız bunu.